iki bin on dört yılında on beş yaşındaki bir çocuk X-Men filmlerinden etkilendi ve oradaki karakterden birine dönüşmek için evdeki termometreden cıvayı çıkartarak kendini üç defa enjekte etti. Elbette Xavier'in Yetenekli Gençler Okulu'na değil hastaneye gitti. Doktorlar gördükleri manzara karşısında şoke oldular. Bu ender rastlanan çok tuhaf bir vakaydı. Çocuk ön kolunda iki aydır geçmeyen çok büyük bir ülsere sahipti. Doktorların aklına ilk olarak bir uyuşturucu bağımlılığı gelmişti. Ama durum bundan çok daha farklıydı tabii. Çocuk hastaneye geldiğinde dışarıdan bakınca sağlıklı duruyordu. Ön kolundaki ülserlerle hastanenin travma merkezine gelen on beş yaşındaki çocuk kolundaki ülser dışında gayet sağlıklı görünüyordu. Fakat kolu gerçekten kötü duruyordu. Tabii ki doktorların aklına ilk gelen kendini bir X-Men karakterine benzetmek için bunu yaptığı olmadı. Madde bağımlılığından şüphelenen hekimler çocuğu psikiyatri merkezine gönderdiler ve hikayenin tüm detayları burada açığa çıktı. İzlediği filmden etkilenen çocuk oradaki karakterler gibi olacağına inanıp kolları sıvamıştı. Journal of Laboratory Physicians'ın raporuna göre çocuk X-Men Origins Wolverine filmini seyretmişti. Filmdeki karakterlerden etkilenince kırık bir termometre bulup kendine cıva enjekte etmeye karar vermişti. Böylece o karakterler gibi süper güçlere sahip olacaktı. Muhtemelen çizgi romanlardaki cıva benzeri kanından dolayı istediği zaman eriyip katılaşabilen Mercury karakteri veya kemikleri metal alaşım adamantium ile kaplanmış Wolverine karakteri olmaya çalışmıştı. Başka süper kahramanlara benzemek için de bir şeyler yaptığı soruşturma sırasında ortaya çıktı. Soruşturma yapılırken çocuğun örümcek adama benzer güçler elde etmek amacıyla örümceklerin onu ısırmasına da izin verdiğini öğrendiler. Ancak kendine enjekte ettiği cıvaların yanında bu durum pek de önemsenmedi. Testler idrarında yüksek cıva seviyelerinin olduğunu doğruladı. Neyse ki damarlarına değil yalnızca deri altına enjekte edilebilmişti. Doktorlar lezyonları kesti ve cıvalı bölgeyi aldı. Ölü doku ve cıvanın vücuttan ayrılmasının ardından çocuğa kalın deri nakli yapıldı. Ameliyattan sonra sağlıklı bir şekilde hastaneden ayrıldı. Doktorlara göre bu durum çok istisnai bir vakaydı. Fakat çocuğun mental veya fiziksel başka problemi yoktu. Doktorlar çocuğun bu nedenlerle hastaneye kaldırılmasının fazla olağan dışı olduğunu ve çoğu vakada kısıtlı cıva enjeksiyonunun intihar girişimlerinin bir parçası olduğunu söylediler. Ayrıca şu sözleri eklediler. Kendi kendine cıva enjeksiyonun diğer olağan dışı vakaları arasında spor performansını güçlendireceğini düşünerek metalik cıva enjeksiyonu yapılan on dört yaşındaki bir boksör ve cıva enjeksiyonlarının cinsel güçleri iyileştireceğine inanan vakalar yer alıyor. Ancak çocuğun başka hiçbir psikiyatrik sorunu yoktu ve I Q'su normaldi. O sadece süper güçler kazanmak için garip kararlar vermişti.